Evet, saatler 19.00 gösteriyor. 500T Öğrenci Haber Bülteni sizlerle birlikte. Şimdi öğrencilerimiz de evine gitmiştir. Televizyonlarını açmışlardır. Tabi elektrikleri kesilmediyse. İlk haberimizle başlıyoruz. Kağıthane'de bir öğrenci evinde çocuklar kombi açmışlar. Yani inanılır gibi değil. Havada henüz kar yok. Henüz fırtınalar başlamadı. Ancak evde kombi yanıyor. Şimdi detayları almak için muhabirimize bağlanıyoruz.
Fark edecek oğlum, fark edecek. Fark geliyor, geliyor, geliyor.
Merhaba.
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 Anlatır mısınız bize duşunuz nasıldı? Sıcak suyla mı yaptınız?
Valla sıcak suyla yaptım.
Hı hı.
Genelde sıcak suyla yapıyorum zaten.
Öyle mi?
Evet.
Ya, kar görmeden kombi açtınız.
Ama ben hep açıyorum. Yazın da açarım ben.
Ha.
Yazın da açıktır genelde bende. Ben sıcak seviyorum.
Hı. Nasıl çalıştırıyorsunuz?
Konfor seviyorum yani. Konfort modu. Pardon, comfort.
Konfort modda. Evet.
Comfort modu.
Öğrenciydiniz değil mi?
Öğrenciyim.
Hı hı. Anladım.
Öğrenciyim.
Peki.
Hala okuyorum.
Okuyorsunuz.
Hı hı.
Hı hı. Ve genelde hep çalışır.
Genelde hep çalışır. Ben hiç kapatmam mesela.
Hı hı. Evet. Kısa koluyla.
Kendi de kapanmaz. Kısa kollu atlet ya da komple çıplak.
Hı hı. Hı.
Hep sıcak çünkü benim evim.
Hı hı. Anladım.
Siz niye montlasınız?
Biz normal öğrenci evinden geldik.
Normal ama burası sıcak.
Hı. Hı hı.
Üşürsünüz dışarıda.
Ya, yok yok yok.
Dışarıda üşürsünüz.
Biz gene alıştık.
Alsın mı? İyi tamam.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet, gerçekten öğrenci olmak zor. Dikkat etmek gerekiyor. İkinci haberimize devam ediyoruz. Avcılar'da bir üniversite öğrencisi KYK bursunu yattıktan tamı tamına 3 gün sonra çekti. Yani ilginç bir gelişme, ülkemizde pek görülmeyen şeyler ama yaşandı. Bizler de bunu sorduk, soruşturduk ve muhabirlerimiz şu an o öğrenciyle sizleri bekliyor.
Evet Doğacan, şu anda o arkadaşla birlikteyiz. Kendisi KYK bursunu tamı tamına 3 gün sonra çekti. Evet, neden böyle yaptınız? Neden geç çektiniz KYK?
Duyacaklar, duyacaklar.
Nasıl duyacaklar? Sebebi nedir? Öğrenebilir miyiz Kaan Bey?
Şş, tamam duyacaklar. Gelin toplanacaklar şimdi.
Kaan Bey, şu anda bütün kameramanlarımız sizi bekliyorlar.
Annemler para gönderdi, annemler.
Evet, duydunuz, annesi para göndermiş. Annesi para göndermiş. Bu yüzden 3 gün geç.
Kanka, kanka bir 50 lira borç versene ya.
Duydular ya. Duydular ya, duydular ya.
Kanka vallahi zor durumdayım.
Evet, burada durum karıştı Doğacan. Doğacan, burada durum karıştı, sendeyiz.
Sıradaki haberimiz bütün öğrencileri yakından ilgilendiriyor.
Bir sinema ve televizyon mezunu genç, mezun olduktan sonra iş bulmuş. Biz duyduk, başta yalan haberdir dedik, inanmadık. Ancak sorduk, soruşturduk, sizler için gerçeğini öğrendik. İşte muhabirimiz şu an o gencin yanında sizleri bekliyor.
Okey.
Evet. Evet, sinema televizyon mezunu Zeki Ceylan mezun olduktan sonra iş buldu. Evet, yanlış duymadınız. Sinema televizyon mezunu bir genç Zeki Ceylan iş buldu. Şimdi ayrıntıları öğrenmek için kendisine soruyoruz. Nasıl başardınız iş bulmayı?
Valla eleman aranıyor yazmışlardı, biraz tecrübesi olan.
Hı hı.
Ben de az çok biliyorum, bizde de yani evde modemleri ben takardım, internet kablolarını ben çeker.
Yani sizin işiniz yani şimdi modem mi?
Ya ne olacaktı?
Siz modem mi takıyorsunuz?
Ne bekliyordun? Sinema televizyon bitirip yönetmen mi olacaktım?
Sinema televizyon mezunu.
Senarist mi olacaktım?
Sinema televizyon mezunusunuz. Şimdi şey mi yapıyorsunuz?
Ya modem takıyorum, ekmek parası, başka iş mi var sinema televizyon mezunu? Kardeşim bak, yönetmen mi olayım, kameraman mı olayım, saçmalamayın Allah aşkına.
Abi bu şey çıktı ya, bunu yayınlamayalım yani. Bu.
Bak bak.
Hı.
Bak. Işıkları görüyorsun bak. Yeşil. Yeşil yanıyorsa iyi. Bir tane daha yanacak şimdi.
Evet, devam edelim. Devam edelim. Çık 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 buradan.
Abi böyle haberleri de doğruluğunu teyit etmeden getirmeyin, ciddi. Sıradaki haberimiz yeniden öğrenci evi ile ilgili. Kağıthane ilçesinde bir öğrenci evinde tam 2 haftadır makarna pişmediği haberi geldi bize. Bizler tabii ki ekip olarak 500T öğrenci ekibi olarak bu haberi sorduk, soruşturduk ve gerçeğini öğrendik. Evde gerçekten 2 haftadır makarna pişmiyormuş. Şimdi bu garip durumu bize muhabirimiz daha detaylı açıklayacak. Evet, kendisi yanımızda. Çok da güzel bir ana denk geldik aslında. İşte 2 haftadır evinde makarna pişmeyen öğrenci kendisi yanımızda. Merhabalar.
Merhaba.
Neden makarna pişmiyor bu evde? Burası öğrenci evi değil mi?
Valla bugünlere zor geldik. Tabii çok makarna yedik ama bugünlere de görebildik yani bir şekilde ete geçebildik. Yalnız tabii tavuk eti.
Yanlış duymadınız. Gelir misin? Yakın çekim alır mısın? Kendisi et yapıyor şu an. Yalnız bu tavuk eti, bize et demişlerdi.
Evet, bazı rivayetler var. Bazı rivayetler var. Kırmızı et yiyen öğrenciler varmış ama ben inanmıyorum öyle. Hurafe yani öyle şey.
Bir dakika ya, tavuk et için mi geldik biz buraya?
Kırmızı et yiyen öğrenci mi olur ya? Kırmızı et yiyen öğrenci mi olur?
Ya bırak gel gidelim, tavuk eti için haber mi yapacağız kardeşim? Şimdi öğrenci ekonomisini yakından ilgilendiren gelişmeleri sizlere vereceğim. Tahmin edebileceğiniz üzere çoğu zam ağırlıklı gelişmeler, yani çok da bir şey beklemeyin.
Paşa Döner'de 80 gram tavuk dürümün fiyatı 10 lira 45 kuruştan 11 lira 90 kuruşa yükseldi. Bim makarna çeşitleri, biliyorsunuz Bim makarnaları öğrencinin en yakın dostudur, en sevdiği yemektir mecburen. 2 lira 15 kuruştan 2 lira 55 kuruşa yükseldi. Yani bir çikolata alıyordunuz araya, artık o çikolatayı alamayacaksınız. Ve sevindirici bir haber mi acaba? KYK bursları 500 Türk lirasından tam 550 Türk lirasına yükseldi. Şimdi ekonomideki bu gelişmeleri yorumlaması için Profesör Necmettin Soy'a bağlanıyoruz. Necmettin Soy, sizdeyiz.
Tabii gelinen durumda Magnum'un fiyatı ucuzladı. Mesela bak buna nasıl bir örnektir. Şimdi bak 2002'de 2003'te Magnum kaç paraydı? 2,5 liraydı. O zaman ekmek kaç paraydı? 25 kuruştu. Demek ki bir Magnum parasına 10 tane ekmek alınabiliyordu. Geldiğimiz yılda Magnum kaç para? Kaç para? 6 lira. 6 liralık Magnum'la kaç tane ekmek alabiliyorsun? Kaç tane? 1 lira olsa 6 tane ekmek alabiliyorsun. Demek ki neymiş? Demek ki neymiş? Magnum ucuzladı kardeşim. Magnum ucuzladı. Kimse Magnum'a laf söyleyemez. Söyleyemez kardeşim. Onun dışında başka Pringles. Pringles de ucuzladı kardeşim. Pringles de ucuzladı. Ben şimdi o zamanki fiyatlarını takip etmedim ama büyük ihtimalle aynı Magnum hesabı geçerlidir yani. Mesela ekonomiyi nasıl özetleyebiliriz? Nasıl özetleyebiliriz? Bakın şimdi.
Bunu kim getirdi buraya ya?
Ellumuze ve ya kardeşim ekonomist olmak istiyorum ben.
Bunu kim getirdi buraya? Beyefendi, ekonomist gelecek, ekonomist gelecek, ekonomist.
Olmak istiyorum. Çok güzel anlattım ya.
Beyefendi.
Evet, maalesef canlı yayında böyle hatalar, arızalar olabiliyor. Kanal adına ben özür diliyorum bizzat sizden. Evet, şimdi sırada siyaset haberleri.